Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Ateş söndü.
Beni sorarsanız hamdolsun iyiyiz. Buz gibi havadayız biz. Komşunun bahçesine geldik. Elmalarını çekiyorum şimdi onun.
Anne ateş söndü.
Piknik yapacağız burada, nasip olursa.
Göster ateş yapalım.
Yaprak koyduk haşlamaya buraya.
Söndüyse yaparım.
Evet.
Yaprağımız haşlanıyor burada.
Evet söndü. Anne ateş söndü.
Tamam, yakarız. Çekiyor mu?
Böyle arkadaşlar.
Ateş yaktım hemen. Hemen ateş yaktım.
Bu e, çınar ağacı mıydı?
Selma'nın eşarbına bak.
Bu çınar ağacı mıydı?
Söğüt.
Söğüt ağacı.
Söğüt.
Çok güzel ya.
Yanıyor mu ateş?
Yanmıyor.
Burada vişne var. Asma var.
Yanmıyor.
Şöyle bir çekim göstereyim.
Yanmıyor.
Çok güzel. Buz gibi burası.
Yok ya, bir serçe. Yaprak açtı.
Elmaları da çok güzel maşallah.
Gel şu kafesi koyayım bak.
Ateş yak ateş.
Asması da var burada.
Anne ateş yakacağım.
Demirini de biraz çekeyim de onu.
Selma, vişne kalmış mı üzerinde?
Var. Var da yüksekte.
Şey bozulmadıysa toplasak onu.
Vallahi nasıl toplayak, merdiven yok.
Bende de var zaten bu. Ben orası
Bu ne, bu ne ağacı Selma?
He?
Bu ne ağacı?
Bu galiba şey, ben aldıydım.
Ye- yemişene benziyor.
Geyveden.
Yemiş.
Yok şey. Hünnap hünnap.
Ha, hınnap.
He.
Ha, ay bu çok faydalı ha bu hınnap.
Bir de muşmula istiyor <laughs> ekmek.
Ha.
veriyorum. Bir tane otur alacaktım da. Otur aldım.
Çamura basma.
Bunu da buraya da yaptınız mı?
Yakıyoruz.
Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası. Görüşmek üzere. K- kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.